Herkese selam. Bugün karakterlerimi gösteriyorum. Dördüncü kez. Evet, dördüncü kez yapıyorum bunu. Alkışlayın beni. <laughs> Neyse. Şöyle en aşağıya doğru gidiyorum. Gereksiz olanları da sileceğim yine. Evet. Pepe, Huysuz, Karamöcük. Neydi bunun adı? Garbi, çizgi film makinesi, Tina, Bimo, Tayve Dozer, Fatih, Bir Gecen Dede, Bay Kondüktör. Neydi bunun adı? Unutmuyorum tabii ki, şakasına diyorum. Pırıl, Kara, Arda, Demir galiba. Uzun Kuyruk, Juni, Kamil, Otobo, Otobot, Tony, Dizi, Mandalina, Bay Bay Kuş, Carmen, Mıncık, Gumball ve Finn, Şimşek Kız ve Elmas Kapmaca, <laughs> Elmas Kafa, Kılavuz ve Pembik, Zulu, neydi bunun adı? <laughs> Çimen, Nane ile Limon, Biberiye, Tatonka'daki Bizon, Mimocan, Max, Uzun Kuyruk. Bu arada istediğiniz bir karakter varsa veririm. Köpek, robotik, hoppa, başka bir köpek, uzun, bebe, Nazlı, şapkadaki kedi, Macheline. Unutuyorum sürekli. <laughs> Ya şaka tabii ki. Porsuk. Bir dakika. Bir saniye bekler misiniz? Devam ediyoruz. Pak, Çilek, Balkız, Doni, Ozi, Mercan, Kırmızı Hamur, Henga, Çocuklar Diyarındaki Tren, <laughs> Dondurma, Gumball'daki adını unutuyorum sürekli. Siberay karakteri, Buddy, Biber, Boyo, Boyocan, Kahraman Köstebek, Boyocan, An, Distrax, Kuzucuk, Benten'deki farklı uzaylı, Draco Reis, pardon Draco, Draco ne? Aman Drago, Dracone. Niloya'daki buzağı, Big Bong, T R T Çocuk generiğindeki şeyler, Telali, Eski Pepe, T R T Çocuk logosu birkaç tane var. Porsuk, Ela, Evcil hayvan nasıl eğitirsin karakterleri, Tonton, Şimşek, Ejderha, Skaya, iki tane dinozor, Ninni Çekirge, Maymuş ve Şila, Köpüş, Ege, adaşım, İbikli, Momo, Yuri, Zeytin, İbi, Tosti, Kaptan Pengu ve Misket, Porsuk, Pisi. Ondan sonracıma Rob, Meraklı Karga, Zıp Zıp, Sid ve Trotro. Unutuyorum sürekli ya. Revit. Yarışçı arazideki araçlar, kendi yaptıklarım. Kurbağa, kaplan, leopar, kartal. Balık, at. O kadar seviyorum ki de küçük kahverengi tavşan. Ayrıca bu az sonra da kullanıyorlar. Liko. Hmm. Eşekliğindeki karakterler. Balık Tronot. Türk futbolcular karakterleri. Futbol takım logoları işte biliyor, biliyorsunuz. Oyuncu koltuğu. R G G Ayaz, Bluey, Penny, Tobias, Leslie ve Molly, Tottenham ve Kopenhag logosu. Mert, Sevim, Hale, Basri amca, Fatma Nine, Yumak, Nasrettin Hoca, az sonrası ve Max ve Maestro az sonrası, Sualtı Kaşif karakterleri, Köstebekliler az sonrası, Ço, Ço yani Çeo, Kayra, Koray, Fatih, Eren, Musti, Osman Yasin Çelik ve Mustafa Yiğit Köse'nin logoları, Juntone ve Çatlak Yumurtalar az sonrası, Behmut, Keloğlan, P, Planet Çocuk logosundaki. Leyliko az sonrası, Kayra, Tilki az sonrası, Timin Tarlası az sonrası. Bu arada Good Talk fontuyla olanınızda söyleyeyim. Şu iyi geceler diliyoruzlardaki şey belki tekrar yapmaya başlarım diye düşündüğüm için. Pırdino az sonrası, Dinozor Treni az sonrası, Gumball az sonrası, Pepe az sonrası, Leylek Kardeş az sonrası, Pepe'deki Pepe'deki farklı bir köpüş, Dinozor Günler az sonrası kendi yaptığım. Kahverengi Ayıcığın eski az sonrası. Buna ihtiyacım kalmadı ama yine kullanıyorum. Baby Shark karakterleri. Birkaç kötü adam az sonrası. Tro Tro, Akın ve Rüstem abi. Sid. Akın var bende, Akın'ı siliyorum. Sid, az, Sid ve Bilim az sonrası daha doğrusu. Prenses Şirket, Balık Tronot az sonrası, Robot Robot sonrası, Esrarengiz Kulesi Masallar az sonrası. Bunu artık gerek kalmadığı için siliyorum. Alfabelor karakterleri. Alfabelor'un da devamı gelir mi bilmiyorum. Belki gelir, belki gelmez. Shiny ve Dawn. Şu Alfabelor yazısını siliyorum. Tatonka sonrası Q. Mimojen her yerde sonrası Planet Çocuk logosu. Duman. Dodo. Toda. Şıp ya da tıp. O ikisinden de ikisinden biri. Hangisiydi hatırlamıyorum da.
Şeftalif, Yusuf Name'deki kız, Elif'in müdiresi, Ali ama babası, aman Ali demişim. Emiray, Elif'in ama Ali, Emiray bu Elif'in babası, Ece, Üzgün Pepe, Pepe'nin annesi babası, babaannesi, Çılgın Orman karakterleri, Buz Devri karakterleri, Efekan, T R T bir logosu, T R T logosuna ihtiyacım kalmadığı için siliyorum. Kuzucuk az sonrası, diğer dinolar, Bilgin, Totti, Mili Moli, Kral Şakir az sonrası, Destroy, Zeze, e, Sivri, bu ne lan? Kara Vezir, Sinek, Pan, Ali, Berat'ın logosu, YouTuber'ların logosu vardı, seni unuttum. Rehsen, Ahper, He-Man, Marsupilami, Samurai Jack, Arthur, Caillou, Scooby-Doo, Hayvanlar bu logodan var zaten, o yüzden sildim. Cilleler, King Kong, Godzilla ve Robo Godzilla, Üç Başlı Ejderha, Cille'deki Cille Ustaları, Suban, Fenna ve Benna, Raş, Hatar, Kazur ve Calip, Gazal ve Lagar, Hürkan şu Cille serisindeki Sütlü, Mancınık ve Kafta sonları, Nam Nam, Vik Vik, Cekörüm, Baykuş, Boğa, Mutlu Oyuncak Dükkanı karakterleri, Köpüş, Pepe'deki köpüş değil, başka bir köpüş. Hem de öyle bir köpüş ki bu. Halil ve Efe'nin logoları, Bay Bırak, Emma, Bizimler sonrası, Brawl Stars güncellemesindeki karakterler, Panton, Geçit Kapısı genel izleyici kitlesi, Çaycan ve Çenetu, C N B C logosu, Maria Limona sonrası, Lamia, Leon, Bakery, Maestro, Proto, Kral Şakir'in Beyaz Eşyalar Çıldırdı bölümündeki beyaz eşyalar, Buzdolabı bölümündeki şeyler, Mutro, Sualtı Keşfetindeki diğer şeyler, Ceviz, Arımaya, Şapkadaki Kedi, Elif, Ayşe ve Selim, Türk logosu, Elif, aman Elif Ayşe ne lan? Baby Shark az sonrası, Minika Çocuk logosu, T R T Türk logosu, Z takımı az sonrası, Pah ama Pır Pır, Revit, Toz Bulutu, şu çizgi film okulun yılbaşı özel bölüm, aman çekiliş bölümündeki şeyler. Bu arada çizgi, çizgi film okulu Ramazan özel bölüm yakında gelecek.
Tepegöz, Mıncır ve Biber Terörist logosu şu an sonra jeneriklerindeki bir de eski. Çok eskiden kullandıkları logo. Good Randoms karakterleri. Pepe'nin reklamdaki şeyler. Belki bunları bir video için kullanırım, bilmiyorum. Canım kardeşim az sonrası. Mıncır ve Biber'in olduğu. Rob. Sünger Bob Brawl Stars'taki kostümler. Tuhaf İşler takım az sonrası. Tuhaf İşler takım yazısı niye söyleyeyim ya. Şuna da ihtiyacım kalmadı. Bunu da lan. Bunu da siliyorum. Barbaros karakteri. Çomar, Tomar, Kömür, Dev Robot, Yeni Terörist az sonrasındaki şeyler. Belki yeni terörist az sonrası yaparım diye almıştım. Karagöz ve Hacivat, Kaf Dağı Masalcısı, Mine ve Müge, Keloğlan'ın annesi, Yarış araçların üç D model, model hali, araçların orijinal versiyonu, yani farklı araçlar, bu araçlar kim bulundu, kim yaptı bilmiyorum. Yarışçı az sonrası kendi yaptım. Mandalima ve Fasulye, D S, üç yüzler az sonrası, Çelebi ve Laklak Anka karakterleri, Zobi, Hopisu, Arthur, Aydakar, Maria ve Zink, pardon Marina mıydı, Maria mıydı, neydi? Tutanım ve Babişko, Tomurcuk ve İnatçı, Limon, Banana Joe, hmm, Serçe Kuş, Pata Pata, Mavi Hamur, Terörist Yıldızı, Cinali, çizgi film makinesi sonrası, Tiki, şu Momo denen Tırtıl, mister Beast, Kahkaha animation'ı. Şunu artık ihtiya-, buna, buna ihtiyacım kalmadı, bir saniye. Bunu sildim. Bunu da siliyorum. Momo'yu ben videolarda belki kullanırım, bilmiyorum. Sonic Boom sonrası Migros logosu reklam değildir. Cheo'nun Galatasaraylı hali. iki bin on sonrasındaki şey. Cilla sonrası Survivor yarışmacıları, bowling topu, köpüş, Friday Night Funkin' oyunundaki şeyler, Sonic X sonrası Kuzucuk ve Fıstık, Space Toon logosu, Tesla logosu, başka bir köpek, Marvel karakterleri, D C karakterleri, Baby Yoda, Hayri, Kamil, Kamil vardı da neyse sileriz daha sonra. Mert Akın, Şakir, Remzi Necati, Steve, Alex, Köpek, Survivor iki bin yirmi beş yarışmacıları, Turabi, Acun, İp, genel izleyici kitlesi, Space Toon'dan sonra jeneriğindeki Cille, ya başka bir terör logosu, buna ihtiyacım kalmadı, bunu siliyorum. Loki ve arkadaşımı da sonrası. Haberin olsun yazıları, hangisini sileceğimi hiç bilmiyorum. Birinde şey vardı da. Neyse tekrar alırım, ikisini de siliyorum. Şaka. Sadece bunu siliyorum. İnşallah yanlış silmemişimdir. Aslan, Garfield, T R T Türk dergisindeki şey, Dede Korkut'taki boğa, Kelle ve Dimna sonrası, G V Z X. Evet, robot ismi harika olur. G V Z.
Çılgın Orman az sonrası kendi yaptım. He-Man az sonrası. Dede Korkut az sonrası. Ufuk, Feriha, Ömer, İrem Hoca, Kuzucuk'taki İnek, Nane Limon'un eski versiyonu, Squid Game karakteri. Şu, bizim logomuz. T T G karakteri, Teen Titans karakteri, Türk futbolcular az sonrası, Lora'nın Yıldızı az sonrası, Rüya Treni, diğer Squid Game adamları, Frontman, Farm Bros Saga'daki şeyler, Hunter'ı biliyorum da öbür domuzun adını unuttum. Ramazan Davulu, Anka sonrası, Rafadan Tayfa, D S ve Tiki, Pak ile Pırpır, Kahverengi Ayıcık, Öcük ile Böcük, Telali, Mutlu Oyuncak Dükkanı ve Sünger Bob az sonrası. Hayvanlar. Çocukların eskiden oluyordu ya zaman şeyi o. Ara, farklı araçlar. Şunları sil siliyorum. İhtiyacım kalmadı çünkü. Darwin ve Dede Korkut. Dede Korkut çok daha harika bir şekilde. Spy X Family, Element Avcıları, Nano Boy maceraları az sonrası. Çizgi film yarışma yazısı, belki bunlarla bir video yaparım. Namnam az sonrası. Ramazan özel logomuz, karakterimiz. Pepe'nin bisikleti ve Pepe'deki güneş. Eğer istediğiniz bir karakter varsa veririm. Kayra, Koray, Eren, Cumali falan, Musti. İsterseniz veririm. Neyse. Haydi hoşça kalın.